Merhaba arkadaşlar, Coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu Türkiye'nin yer şekillerinin genel özellikleri. Dilerseniz vakit kaybetmeden ülkemizin yer şekillerinin genel özelliklerine Türkiye'nin dağlarıyla başlayalım. Öncelikle Türkiye'deki yer şekillerinin büyük bir kısmını dağlar oluşturmaktadır. Dağlar kuzeyde ve güneyde sıra dağlar halinde uzanırken batıda tek dağlar şeklinde bulunmaktadır. Türkiye'de farklı jeolojik zamanlara ait dağlar bulunmaktadır. Ancak Türkiye'deki dağların büyük bir kısmı Alp orojenezinde oluşmuştur. Yani üçüncü jeolojik zaman. Türkiye'deki dağlar oluşumlarına göre kıvrım ve kırık dağları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Evet arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin yer şekilleri özelliklerinden birisi olamaz deniyor. Şimdi gelin hep birlikte şıklarımızda verilen bilgilere bakalım. Hangisi ülkemizin yer şekillerinden bir tanesi değildir bulmaya çalışalım. A seçeneğinde Karadeniz kıyılarında dağlar kıyıya paralel uzanır ifadesine yer verilmiş. Gerçekten de öyle. Türkiye Alp Himalaya kıvrım kuşağı üzerinde yer almaktadır. Bu kuşak batı-doğu uzanışlı bir fay hattı boyunca uzandığı için ve ülkemizin üzerinden de batı-doğu uzanışlı geçtiği için Karadeniz kıyılarındaki dağlarda kıyıya paralel uzanmaktadır. Doğu-batı uzanışlı olduğu için yani A seçeneği doğrudur. B seçeneğine baktığımızda gerçek alanla izdüşüm alanı arasındaki fark fazladır denmiş. Sevgili arkadaşlar, gerçek alanı ile izdüşüm alanı arasındaki farkın fazla olması demek bir bölgenin yer şekillerinin yüksek ve engebeli olması anlamına gelmektedir. Ülkemiz de yüksek ve engebeli olduğu için bu bilgi de doğrudur. Ortalama yükseltisi bin metrenin üzerindedir. Bu da doğru bir ifade. Çünkü ülkemizin geçirmiş olduğu epirojenez ve orojenez süreci neticesinde ülkemizin ortalama yükseltisi oldukça artmış, bin metrenin üzerine çıkmıştır. Bu da doğru bir ifade. Marmara bölgesinde Haliçli kıyılara rastlanır ifadesine yer verilmiş. Sevgili arkadaşlar, İstanbul Boğazı'nda Haliç dediğimiz bir bölge var. Evet doğru ama o Haliçli kıyı değildir. İsim benzerliğidir. Haliçli kıyı olabilmesi için okyanusa kıyısının olması ve gelgit genliğinin de etkili olması gereklidir. Ancak ülkemizde okyanusa kıyısı olan bir yer bulunmadığı için bütün kıyılarımız iç denize kıyısı bulunduğu için gelgit genliği yüksek değildir. O yüzden Haliçli kıyılar oluşmaz. O yüzden D seçeneği yanlıştır sevgili arkadaşlar.
E seçeneğine baktığımızda akarsuların aşındırma güçleri fazladır. Doğru, çünkü ülkemiz yüksek ve engebeli bir sahada yer almakta. Bu sebepten dolayı eğimin fazla olması akarsuların hızlı ve güçlü akmasını sağlamaktadır. Ve bu durum aşındırma güçlerinin de fazla olması anlamına gelmektedir. O yüzden E seçeneği de doğrudur. Az önce de belirttiğim gibi yanlış olan seçeneğimiz D olacaktı sevgili arkadaşlar. Şimdi sıra geldi orojenik hareketler sonucunda oluşan dağlara. Sevgili arkadaşlar, orojenez sonucunda oluşan dağlar kıvrımlı ve kırıklı olmak üzere iki sınıfa ayrılmaktadır. Şimdi gelin hep birlikte önce kıvrımlı dağlar ve oluşumunu ve ülkemizdeki dağılışını ele alalım. Kıvrımlı dağlar sevgili arkadaşlar, yer kabuğunu oluşturan levhaların birbirine yaklaştığı yerlerdeki tortul tabakalar eğer esnek yapıdaysa, bu kavrama dikkat, kıvrılarak yükselir. Böylece kıvrım dağları meydana gelir. Haritamızda numaralandırılarak verilen dağlar kıvrımlı yapıya sahiptir. Yıldız Dağları, Bolu Dağları, Küre Dağları, Ilgaz Dağları, Köroğlu Dağları, Canik Dağları, Giresun Dağları, Doğu Karadeniz Dağları, Kalkanlı Dağları, Kaçkar Dağları, Yalnızçam Dağları, Otlukbeli Dağları, Çimen Dağları, Kop Dağları, Mescit Dağları, Allahu Ekber Dağları gibi sevgili arkadaşlar. Kuzey Anadolu Dağları'na gelecek olursak, Alp sisteminin kuzey kanadı olan bu dağlar Karadeniz bölgesinde iki sıra halinde uzanır. Kıyıdaki ilk sıra dağlar Küne, Küre, Canik, Giresun, Gümüşhane, Kalkanlı, Trabzon ve Rize dağlarıdır. Bu sıra dağlarının gerisinde ise Bolu, Ilgaz, Köroğlu, Çimen, Kop, Mescit ve Yalnızçam dağlarıyla Allahu Ekber dağları yer almaktadır. Kırklareli'ndeki Yıldız Dağları ile Ege'deki Menteşe Dağları birinci jeolojik zamanda oluşmuş kıvrımlı dağlara örnektir. Sevgili arkadaşlar, Güney Anadolu dağlarına baktığımızda yine Alp kıvrım sisteminin güney kanadına dahildir ve üç kısımdan oluşmaktadır. Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar şeklinde. Batı Toroslar'da batıda Akdağlar, Bozdağlar, doğudaysa Sultan, Dedegöl ve Geyik Dağları'ndan oluşmaktadır. Orta Toroslara bakacak olursak, Antalya Körfezi'nin doğusunda kıyıya paralel uzanır. Bolkar Dağları, Aladağlar, Tahtalı Dağları ve Binboğa Dağları örnektir.
Güneydoğu Anadolu dağlarına bakacak olursak, Torosların uzantısı olduğundan bunlara Güneydoğu Torosları denir. Bu kuşak üzerinde Malatya Dağları, Genç Dağları, Bitlis Dağları, Hakkari Dağları bulunmaktadır. Doğu Anadolu Dağları'na bakacak olursak, Orta Torosların devamı olan Sıra Dağlar'dır. Tahtalı Dağları, Mercan Dağları, Karasu Aras Dağları başlıca dağlardır. Şerafettin Dağı, Bingöl ve Kargapazarı Dağları da diğer önemli dağları ihtiva etmektedir. İç Anadolu dağlarına bakacak olursak, bölge ova ve platolardan oluşur. Sıra dağlar azdır. Sündiken ve Sultan Dağları sıra dağlara örnektir. Ankara çevresinde Elma Dağı ve Ayaş Dağı yer almaktadır. Bölgenin en dağlık yeri Sivas'ın bulunduğu doğu kısımdır. Tecer, Çamlıbel, Hınzır ve Akdağlar burada yer almaktadır. Batı Anadolu dağlarına bakacak olursak, Kaz Dağları ve Biga Dağları'yla Menteşe Dağları bulunur. İç kesimlerde Sandıklı, Eğrigöz ve Murat Dağı gibi dağlar yer almaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak, yer kabuğu parçaları olan levhaların birbirine yaklaştığı yerdeki tortul tabakalar esnek yapıdaysa kıvrılarak yükselir. Kıvrılarak yükselme sonucunda kıvrım dağları meydana gelir. Aşağıdaki dağlardan hangisi Türkiye'nin kıvrım dağları arasında yer almaz deniyor? Sevgili arkadaşlar, aşağıdaki şıklarımızda verilen dağları tek tek ele alacak olursak eğer, Köroğlu Dağları Batı Karadeniz'de yer almaktadır ve kıvrımlı bir yapıya sahiptir. Mercan Dağları sevgili arkadaşlar. Bir diğer adıyla Munzur Dağları Yukarı Fırat bölgesinde yani Doğu Anadolu bölgesinin batısında yer alır ve Torosların bir uzantısıdır. Yani kıvrımlı bir dağdır. Bolkar Dağları kıvrımlı bir dağdır. Canik Dağları ise Orta Karadeniz'de yer almaktadır ve kıvrımlı bir yapıya sahiptir. Ancak A seçeneğine baktığımızda Yunt Dağı'nı görüyoruz. Yunt Dağı Batı Anadolu'dadır ve kıvrımlı değil kırıklı bir yapıya sahip olan Horst şeklinde oluşmuş olan kırıklı yapıya sahip bir dağdır. O yüzden doğru cevap seçeneğimiz A. Yunt olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim orojenez sonucunda oluşan dağlardan bir diğerine, kırıklı dağlar. Faylar boyunca yükselen horstların oluşturduğu dağlardır. Kıyı Ege'de yaygın olarak görülür. Kuzeyden güneye doğru Madra, Yunt, Bozdağlar ve Aydın Dağları bu yöredeki kırık dağlarını oluşturmaktadır. Akdeniz'de İskenderun Körfezi'nin hemen doğusunda Nur, bir diğer adıyla Amanos Dağları da kırıklı yapılara örnektir.
Sorumuza gelecek olursak sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki kesiti verilen yer yapısı sonucu oluşmuş dağlarımız arasında aşağıdaki dağlardan hangisi yer almaz deniyor. Öncelikle yukarıdaki yapıya baktığımızda yüksekte kalan kısmın horst, alçakta kalan kısmın ise graben olduğunu görüyoruz. Bu tip yapılar kırıklı yapılardır. Horst dediğimiz kısım yüksekte kalan dağlık kısmı, graben dediğimiz kısım ise çöküntü ovasını, alçak kesimi oluşturmaktadır. O halde yukarıda kesiti verilen oluşum kırıklı dağdır. Aşağıdaki şıklarımıza baktığımızda sevgili arkadaşlar. Aydın Dağları, Mad Madra Dağı, Yunt Dağı ve Bozdağlar. Bunların hepsi Batı Anadolu bölgesinde sert tortulların yan basınçlara uğraması sonucu kırılarak oluşmuş olan horst dediğimiz kırıklı yapılara sahip olan dağlardır. Hepsi kırıklı dağ sistemi içerisinde yer almaktadır. Ancak Tahtalı Dağları ise sevgili arkadaşlar, Orta Toroslar'da yer alan ve kıvrımlı yapıya sahip olan bir dağımızdır. Yani yukarıda belirtildiği gibi kırıklı yapıya sahip değildir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E. Tahtalı Dağları olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim ülkemizdeki dağ oluşum özelliklerinden bir diğerine, volkanik dağlar. Doğu Anadolu'daki volkanik dağlar Ağrı, Tendürek, Süphan ve Nemrut dağlarıdır. İç Anadolu'daki volkanik dağlara bakacak olursak Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karacadağ ve Karadağ. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki volkanik dağlara baktığımızda İç Anadolu bölgesinde aynı ismi taşıyan Karacadağ volkanizması. Ege bölgesinde yok mu peki? Ege bölgesinde de volkanik oluşumlar vardır. O da sevgili arkadaşlar Kula volkan konileridir. Manisa'da yer almaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak, volkanik kayaçlarla ilgili araştırma yapmak isteyen bir bilim insanının numaralandırılarak verilen dağlardan hangilerine arazi çalışması yapması gerekir deniyor. Şimdi gelin hep birlikte yukarıda numaralandırılarak verilen dağları oluşumlarına göre sınıflandıralım. Bunların içerisinde volkanik kayaç bulabileceği yapı elbette ki volkanik dağ olması gerektiği için sınıflamada volkanik dağ hangisi ise doğru cevabımız da o olmalıdır. Bir numaraya baktığımızda sevgili arkadaşlar Aladağları görüyoruz. Torosların en yüksek en yüksek yerlerine sahip olan ve kıvrımlı yapıda oluşmuş olan bir dağdır. Yani volkanik kökenli değildir. O yüzden cevaplarımızın arasında Aladağlar olmayacak. İki numaraya baktığımızda Nemrut Dağı'nı görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, Nemrut Dağı Doğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır ve oluşum özelliği olarak volkanik kökenlidir. O yüzden araştırmalarının Nemrut Dağı'nda sürdürmesi beklenir.
üç numaraya baktığımızda Karacadağ sevgili arkadaşlar verilmiş. Karacadağ'da sevgili arkadaşlar bildiğiniz gibi aynı isimle hem İç Anadolu'da hem de Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Ancak ikisinin de ortak özelliği şudur. İkisi de volkanik kökenlidir. O yüzden volkanik kayaçlarla ilgili araştırma yapılacaksa eğer bu arazi çalışmasını burada da sürdürebilir. dört numaraya baktığımızda Bozdağları görüyoruz. Bozdağlar Ege bölgesinde kırıklı bir yapı olarak ortam, ortaya çıkan bir horst görünümündeki kırıklı bir dağ yapısıdır Bozdağlar. O yüzden volkanik kökenli olmadığı için dört numarayı da eliyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sebepten dolayı arazi çalışmasını iki ve üç numarada belirtilen dağlarda sürdürmelidir. Doğru cevap seçeneğimiz C, iki ve üçtür sevgili arkadaşlar. Gelelim ülkemizin büyük bir kesiminde yer alan platolara. Türkiye'nin platolarına. Akarsular tarafından derince yarılmış, çevresine göre yüksekte kalmış geniş ve dalgalı düzlüklere plato adı verilmektedir. Türkiye'deki platolar en çok İç Anadolu bölgesinde yer alır. Cihanbeyli, Haymana, Obruk, Bozok platoları ve Uzunyayla platoları İç Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars ile Ardahan platoları yer alır. Lavlarla kaplı bu platolar ülkemizin en yüksekte yer alan platolarıdır. Güneydoğu Anadolu'da Gaziantep ve Şanlıurfa platoları bulunmaktadır. Akdeniz'de ise Karstik, Teke ve Taşeli platoları vardır. Ayrıca Karadeniz'de Perşembe Yaylası, Ege'de Yazılıkaya, Marmara'da Çatalca ve Kocaeli diğer platolarımız arasında yer almaktadır. Çatalca Kocaeli platosu deniz seviyesine en yakın olan platomuzdur. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak. Platoların geniş yer kapladığı İç Anadolu bölgesinde aşağıdaki platolardan hangisi yer almaz deniyor? Aşağıdaki şıklarımıza baktığımızda sevgili arkadaşlar, Bozok Platosu, Cihanbeyli Platosu, Uzunyayla Platosu ve Haymana Platosu. Bu platoların hepsi İç Anadolu bölgesinde oluşmuş olan platolardır. Ancak Yazılıkaya Platosu sevgili arkadaşlar Batı Anadolu'da yani Ege bölgesinde oluşan bir platodur. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz A, Yazılıkaya Platosu İç Anadolu bölgesinde yer almaz olacaktı. Gelelim Türkiye'nin ovalarına. Çevresine göre alçakta kalan, akarsular tarafından derince yarılmış ve yüzeyi alüvyonlarla örtülmüş düzlüklere ova adı verilir. Türkiye'deki ovalar ikiye ayrılmaktadır. Bulundukları yere göre ovalar.
Bulundukları yere göre kıyı ovaları sınıflayalım sevgili arkadaşlar ve oluşum özelliklerini tek tek bulmaya çalışalım. Kıyı ovalar deniz kıyısında yer alan delta ovaları veya deniz seviyesine yakın olan taban seviyesi ovalarıdır. Kıyı ovalarının oluşmasında akarsuların taşıdığı alüvyon miktarı, kıyılardaki dalga ve akıntı faaliyetleri ve kıyıların derinliği etkili olmuştur. Bafra, Çarşamba, Meriç, Menemen, Balat, Silifke ve Çukurova delta ovaları ile Adapazarı, Antalya, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes ovaları kıyı ovalarına birer örnektir. İç ovalara bakacak olursak, iç ovalarımızın çoğu tektonik çanaklar içerisinde göl ve akarsu depolarının birikmesi sonucu meydana gelmiştir. İç bölgelerde yer alan ovalar fay kuşaklarındaki çöküntü sahaları boyunca görülmektedir. Gelelim sorumuza sevgili arkadaşlar. Ovaları bulundukları yere göre kıyı ovaları ve iç ovalar olarak ikiye ayırırız. İç bölgelerde yer alan ovalar fay kuşaklarındaki çöküntü sahaları boyunca görülür. Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisi iç ovalarımız arasında sayılamaz deniyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte şıklarımızda verilen ovaları ve oluşum özelliklerini tek tek ele alalım. Aksaray Ovası, Kuzey Anadolu, özür dilerim İç Anadolu bölgesinde yer alan ve İç Anadolu bölgesindeki çöküntü alanlarında meydana gelmiş olan ovalardan bir tanesidir ve iç ovalarımız içerisinde yer alır. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. Suluova. Sevgili arkadaşlar, Amasya ilimizde yer alan Suluova, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde çöküntü alanı içerisinde oluşmuş olan bir iç ovamızdır. O yüzden B seçeneğini de eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda Şanlıurfa'da yer alan Ceylanpınar Ovası sevgili arkadaşlar. Burası da yine alüvyal düzlüklerin bulunmuş olduğu iç ovalardan bir diğeridir. Iğdır Ovası'na baktığımızda burası da sevgili arkadaşlar hem Kuzey Anadolu hem de Doğu Anadolu fay hattının birleşerek doğuya doğru uzandığı alanda yer alan bir çöküntü alanıdır. Ve burası da sevgili arkadaşlar iç ovalarımızdandır. Ancak Çarşamba Ovası'na baktığımızda Samsun ilinde ve Samsun ilinin kıyısında akarsuların getirmiş olduğu alüvyallerin birikmesi sonucu oluşan bir delta ovasıdır. Yani kıyı ovasıdır, iç ova değildir sevgili arkadaşlar. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz D, Çarşamba Ovası olacaktı.
Oluşumlarına göre ovaları sınıflayacak olursak, delta ovalarıyla başlayalım sevgili arkadaşlar. Karadeniz'de Bafra ve Çarşamba ovaları, Marmara'da Meriç Ovası, Ege'de Menemen ve Balat ovaları, Akdeniz'de Silifke ve Çukurova. Sorumuza bakacak olursak sevgili arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi bir delta ovasıdır deniyor. Delta ovası neydi sevgili arkadaşlar? Bildiğiniz gibi akarsular iç bölgelerden, kaynağından denize kadar ulaşmayı başarırsa eğer, aşındırarak taşıdığı alüvyonları kıyıya kadar ulaştırabilir. Ve böylelikle kıyıda derinlik fazla değilse ve kıyıda şiddetli bir akıntı söz konusu değilse bu alanda alüvyonlar birikmeye başlar. Uzun yıllar sonucunda kıyıda üst üste biriken alüvyonlar zamanla kıyıda üst üste birikerek kıyı ovaları yani delta ovalarını meydana getirmektedir. İşte bu açıklamış olduğum ovalardan bir tanesidir demek istiyor. Şimdi gelin hep birlikte bu ovaları oluşumlarıyla tek tek ele alalım. A seçeneğinde Iğdır Ovası'nı görüyoruz. Iğdır Ovası iç bölgede yer alan bir çöküntü ovasıdır sevgili arkadaşlar. Delta ovası değildir. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. Konya Ovası sevgili arkadaşlar eski bir göl alanının kuruması sonucunda meydana gelen bu çukur alanın alüvyallerle dolması sonucunda meydana gelmiş göl yeri ovasıdır. Yani delta ovası değildir. O yüzden B seçeneğini de eliyoruz. Kestel Ovası sevgili arkadaşlar Akdeniz bölgesinde karstik yapıda oluşmuş olan bir ovadır. Bir polye ovasıdır sevgili arkadaşlar. O yüzden D seçeneğini de eliyoruz. Erzurum Ovası ise yine Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde çöküntü alanda yani graben sahası içerisinde oluşmuş olan bir tektonik ovadır. Yani iç ovadır, delta ovası değildir. Ancak Çukurova sevgili arkadaşlar Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin taşımış olduğu alüvyonlarla Akdeniz'de Akdeniz'in hemen kıyısında dökülerek bu alanda birikerek meydana getirmiş olduğu bir kıyı ovasıdır. Yani bir delta ovasıdır. O yüzden doğru cevap seçeneğimiz C Çukurova olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim oluşumlarına göre ovalardan bir diğerine. Karstik ovalar. Karstik kayaçların su ile beraber çözünmesi sonucunda oluşan ovalarımızdır. Akdeniz'de göller yöresi ve çevresinde oldukça yaygındır. Elmalı Ovası, Kestel Ovası, Acıpayam Ovası, Tefenni Ovası, Korkuteli Ovaları ve Muğla Ovası bunlara birer örnektir.
Tektonik ovalar ise fay hatları boyunca oluşan çöküntü ovalarıdır. Bunlar hangileri mi? Doğu Anadolu fay kuşağındaki ovaları sayacak olursak Muş Ovası, Elazığ Ovası, Maraş Ovası, Antakya Ovası ve Amik Ovası'dır. Kuzey Anadolu fay kuşağındaki ovalara baktığımızda ise Erzincan, Suşehri, Niksar, Erbaa, Zile, Suluova, Taşova, Ladik, Merzifon, Tosya, Vezirköprü, Taşköprü, Bolu, Düzce, Adapazarı ve Sapanca ovalarıdır Kuzey Anadolu fay kuşağı üzerinde yer alanlar. Kuzeydoğu Anadolu'da çökme sonucu oluşmuş ovalar bulunur. Bunlar Göle Ovası, Ardahan Ovası, Erzurum Ovası, Pasinler, Horasan ve Iğdır Ovaları gibi. İç Anadolu'daki ovalara bakacak olursak sevgili arkadaşlar. İç Anadolu'da eski bir göl tabanı ve aynı zamanda Türkiye'nin en büyük ovası olan Konya Ovası önemli yer kaplamaktadır. Ayrıca Kayseri Ovası, Develi Ovası, Aksaray Ovası ve Ankara'da Çubuk Ovası ve Eskişehir Ovası da bulunmaktadır. Güneydoğu Anadolu'daki ovalara baktığımızda ise Altınbaşak bir diğer adıyla Harran Ovası, Ceylanpınar Ovası, Suruç ve Nizip Ovaları. Batı Anadolu'daki ovalara baktığımızda ise Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes ovaları bulunur. Ayrıca iç kısımlarda Bornova, Simav, Sandıklı, Afyon, Bursa, İnegöl, Karacabey ve Balıkesir ovaları da yer almaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak, yukarıdaki ovalardan hangileri Doğu Anadolu fay hattı üzerinde yer almaktadır deniyor. Şimdi gelin hep birlikte yukarıda numaralandırılarak verilen ovaları hangileri ve oluşumları nelerdir bunları bulmaya çalışalım. Bir numarada Bolu Ovası verilmiş. Sevgili arkadaşlar, Bolu Ovası Batı Karadeniz'de ve Kuzey Anadolu fay kuşağı üzerinde yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Erzincan Ovası. Erzincan Ovası da yine Kuzey Anadolu fay kuşağı üzerinde yer almaktadır. Muş Ovası'na baktığımızda Muş Ovası sevgili arkadaşlar burası da yine tektonik kökenlidir ve Doğu Anadolu fay kuşağı üzerinde yer almakta. Antakya Ovası da yine sevgili arkadaşlar tektonik kökenli oluşan ovalardan bir tanesidir ve Doğu Anadolu fay kuşağı üzerinde yer almaktadır. Bize hangileri Doğu Anadolu fay hattı üzerinde yer alır dediği için doğru cevap seçeneğimiz üç ve dört yani E seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar.